Merhaba arkadaşlar, ben Tech Kafa'dan Oğuz Veli Yavaş. Bugün sizinle birlikte Dark Echo oyununu inceleyeceğiz. Dark Echo haftanın uygulaması olarak karşımıza çıkıyor App Store'da. İlginç bir oyun. Birkaç gündür sürekli sinir bozan AA oyunu gibi benzer oyunları incelemiştik. Bu sefer biraz daha farklılık katıp bir korku oyununu inceleyeceğiz. Korku oyunları biliyorsunuz PC'de son dönemde moda olmaya başladı. Mobil platformda da ben bu oyunla birlikte moda olmaya başlayacağını düşünüyorum açıkçası. Oyun oldukça basit aslında. Karanlık bir odanın içerisindeyiz ve sadece ayak izlerimizi görebiliyoruz. Bastıkça titreşim diyeyim daha doğru olur. Çıkan ışıklar doğrultusunda yönümüzü bulmaya çalışıyoruz ve oyun bir süre sonra seslerden, etraftan gelen işte sinek vızıltıları ve su şapırtılarından falan heyecan verici bir hal almaya başlıyor. Oradan çıkmak için sürekli hızlı hareket etmeniz, nesnelerden kaçmanız, arkanızdan koşulan yaratık benzeri sesler çıkaran kırmızı şeylerden kaçmanız gerekiyor falan. Ben birkaç bölüm oynadım gördüğünüz gibi. Kaçıncı bölüme gelmişim? 8. bölüme gelmişim. Şimdi size birinci bölümden başlamayayım. Birinci bölümde sadece nasıl gideceğimizi falan gösteriyor. Üçüncü bölümden başlayarak bir tekrar göstereyim oyunun nasıl olduğunu. Bu arada geçmeden önce oyun Rec 7 Games tarafından çıkartılmış. Daha önce çıkardığı bir oyun daha var ama oyunun adını bile söylemeye gerek yok. Zaten hiç oynanmamış bir oyun neredeyse. O zaman başlayalım. Üçüncü bölümün adı Death, Ölüm. Her bölümde farklı farklı şeyler gösteriyor bu arada. Gördüğünüz gibi kırmızı şeyler var. Bunlardan kaçmanız gerekiyor. Yani çarpmamanız gerekiyor. Bazı kırmızı noktalarda sizi kovalıyor. İşte asıl stres o zaman başlıyor zaten. Çıkış kapısını bulup oyunu bitirmeye çalışıyorsun. Mesela ben buldum şu anda. Kapı açıldı ve dışarı çıkıyorum. Oyun aslında konsept olarak basit ama gerek sesleri gerek oynanış tarzı olsun oldukça keyifli bir oyun. Bu arada oyunu kulaklıkla ve sesi son seviye yaparak oynarsanız ben daha çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Şu anda run kaç diye bir uyarı geldi bana. Gördüğünüz gibi kırmızı arkamdaki ışık kümesi beni kovalıyor. Ona yakalanmadan çıkışı bulmam gerekiyor hızlıca. Şöyle kaçıyoruz. Bu arada etrafta çıkan kırmızı noktalara da çarpmamanız çok önemli ve çıkışı buldum. Oyun gittikçe zorlaşıyor. Ben açıkçası keyif aldım. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Eğer bu tarz oyunlara açık biriyseniz. Oyunu full sesle ve kulaklıkla oynadığınız zaman keyif almamanız mümkün değil. Eğer bilgisayarda da Slenderman gibi oyunları seviyorsanız bu da sizin bayağı ilginizi çekecektir diye düşünüyorum. Şöyle yanlış yöne gittiğim zaman. Bu arada ekranın Sağ üst, sol alt köşelerine basarak hareket ediyoruz. Yani ne tarafa parmağınızı götürseniz adımlarınız o tarafa gitmeye devam ediyor. Bu bölümde kolayca geçtik. Oyun bu şekilde devam ediyor. Anlatılacak çok fazla bir şey yok. Haftanın uygulaması seçilmiş App Store'da dediğim gibi. Ben denemenizi tavsiye ederim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bizi slash techkafa olarak Facebook'tan, @techkafa olarak da Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Esen kalın.